Hoş geldin. Ben Önder. Umarım çok iyisindir. Biliyorsun uzun zamandır travma ve stresle ilgili bölümler çekiyordum ve artık ara verdim. Okuduğum diğer kitaplara biraz dönmek istiyorum ve oradan da enteresan bölümleri seninle paylaşmak istiyorum. Umuyorum ki farklı yönlerde, hani farklı konularla ilgili de bu bölümler seni düşünmeye sevk eder. Hatta belki de yaşamında da fark yaratmanı sağlar. Şimdi bu kitaplardan bir tanesi elimde. Spontaneous Evolution isimli bir kitap bu. Yazarları Bruce Lipton'la Steve Bhaerman isimli iki kişi ve Bruce Lipton'ı en azından biliyorsundur diye düşünüyorum. Bir biyolog, dünya ünlü bir biyolog ve İnancın Biyolojisi isimli çok çığır açan bir kitabı var. Hücre bilimini insanların anlayacağı şekilde çok açık ve anlaşılır bir biçimde anlatır. Ve ben de bugüne kadar çok faydalandım açıkçası. Ve burada da çok enteresan bir kitap bu. Yani şöyle diyor, Darwin teorisiyle kıyaslıyor spontan evrimi. Darwin teorisi diyor ki çok zaman alan ve milyonlarca yıl süren bu insan türünün ve diğer türlerin evrimi meselesini alaşağı edebilecek bir aslında yaklaşım. Ve bunu da tabii o evrimi de Darwin teorisini falan da çok ciddi kurcalıyor kitapta. Onu diyagramlarla vesairelerle anlatıyor. Bütün dönemleri aslında insan oğlunun dünyaya da var olduğundan beri aslında yaşadığı, içinden geçtiği bütün süreçleri de ele alıyor. Ve diyor ki artık diyor bilimin geldiği noktada insanlar diyor evet uzun bir statik dönemden sonra ani çıkışların olduğu ve enteresan gelişmelerin olduğu bir döneme girmiştir diyor ve bu spontan bir evrime doğru onu götürür diyor. Dolayısıyla hani evrimleşmek ve dönüşmek için milyonlarca yıl beklemek gerekmediğini iddia ediyor. Bunu da bilimsel bir takım verilerle, özellikle biyolojimizle ilgili anlattığı bazı şeylerle desteklemeye çalışıyor. Ve bu noktada da şunu söylüyor, yani kolektif olarak biz yaşamsal sorumluluğumuzu aldığımızda ve yaşamın gereklerini, insan olmanın gereklerini yerine getirmeye başladığımızda gerçekten ama ve doğayla bütünleşerek birlik olarak spontan bir şekilde aslında o kadar uzun milyonlarca yıl beklemeden gelişebileceğimizi, dönüşebileceğimizi iddia ediyor. Bu kitabı okuduktan sonra özellikle diyor ki geçmişte bize kodlanan programları ve bugünkü bilgilerimizi ve gelecekle ilgili olasılıkları daha iyi görüp daha iyi anlayıp bunlara belki eleştirel düşünceyle belki yaklaşıp farklı bir yöne doğru aslında evriltebileceğimizi ileri sürüyor. Ve bu manada da aslında en önemli şeylerden biri ilk önce insanın biyolojisini bilmesi, bütün hücresel olayları, işte beyinle ilgili, özellikle nöronal ağlarla ilgili bütün o nörolojik gerçekleri bilmemizi ve ondan sonra da psikolojimizle ilgili yapmamız gerekenleri, yani işte yani insanın aslında özellikle bütün bu kitapları okuduğumda düşünen bir varlık olmanın ötesinde aslında duygulanan, duygulanımlar içerisinde yaşayan bir canlı olduğuna dair olan inancım gitgide artıyor. Çünkü yani düşünmekten çok biz duygularıyla aslında hareket eden varlıklarız. Bunu aksini söylemeye çalışsak da bizim %98 oranda bilinçaltımızda yaşadığımız ve %2'lik bir oranda biz ancak bilinçli kararlar aldığımız yine bilimsel olarak kanıtlanmış durumda bugün. Dolayısıyla hani çok da fazla böyle kendimizi iradesi güçlü insan noktasında görmekten biraz da vazgeçmemize yarar var. Aslında kendimizi kandırıyoruz. Bununla ilgili işte kitaplardan bahsetmiştim. İrrasyonel diye bir kitap var. Şimdi yazarını unuttum. Okuyabilirsin onu da. Orada ne kadar irrasyonel bir varlık olduğumuzu anlatıyor. İrrasyonel olmaya çalışırken aslında irrasyonel davranışları kaçınılmaz olarak aslında sergilediğimizi ortaya koyuyor. Yine bilimsel bir sürü işte makale atıfla vesaire. Ve dolayısıyla bugün geldiğim noktada bu kitap benim özellikle önemsediğim hani dışsal olanla ilgilenmekten çok aslında içsel olanla, içerideki kendinle ilgilenmenin çok daha önemli olduğunu söylüyor ve geçmişte bize kodlanan, çocukluğumuzda ailemiz tarafından veya okulda öğretmenlerimiz, okul tarafından bize kodlanan bütün o programları aslında bizim değiştirebileceğimizi söylüyor. Ve bu bence zaten mümkün. Yani özellikle işte nörolojik bazı gerçekleri bildiğinde beynin nasıl işlediğini, sinir sistemiyle olan bağlantısını, bebeğin aslında anne rahminden itibaren nasıl geliştiğini ve doğduktan sonraki özellikle nörolojik gelişimini, gelişimsel süreçlerini iyi anlamaya başladığında zaten o içindeki geçmiş programlar değişmeye başlıyor. Şimdi bu noktada da şöyle diyor, yani kişinin kendisiyle ilgili yapabilecekleri ve davranışlarını değiştirecek bazı farklı bakış açılarını içselleştirebilmesi halinde ve negatif düşüncelerini, inançlarını da, bunlar kök inançlar oluyor çoğunlukla, tekrardan reshape etmek, yani yeniden şekillendirmesi halinde kişisel bir özgürlüğe kavuşacaktır diyor. Çünkü bugüne kadar özgürlükten anladığı medeniyetin, dünyanın aslında işte seyahat özgürlüğü, efendim söyleyeyim bilgiye erişim özgürlüğü gibi daha çok aslında hani daha materyalistik mevzularla ilgili, ama artık bunun daha çok insana dönük olan bir özgürlük, yani kendi içindeki bir takım şeyleri değiştirme noktasına evrildiğini söylüyor. Ve dolayısıyla bir şey söylüyor. Bir sürü insan diyor kendine yardım kitapları okuyarak kendini anlamaya ve bir şekilde kişisel özgürlüğünü elde etmeye çalışıyor. Ama bunlar onu daha da çaresiz hissettiriyor ve hatta onları cesaretini kırıyor diyor.
Dolayısıyla kağıt üstündeki bazı fikirler yaşama geçirilmediği sürece çok bir şey ifade etmez diyor. Dolayısıyla bu kitapları okunsa bile ve anlaşılsa bile bilinçli zihin tarafından eğer gerçekten bunlar içselleştirilemez ise yaşamımızı değiştiren veya yaşamımızla ilgili bazı değişimlere adapte olmamızı sağlayacak bir bilinçaltı değişimine yol açmazlar diyor. Ve bu anlamda ne yapabileceğimizi sorusunu soruyor. Bence çok önemli bir soru bu. Peki nasıl biz bu içsel programlarımızı değiştirebiliriz? Nasıl biz daha farklı bakabiliriz kendimize ve yaşama? Bununla ilgili ilk söylediği şey şu. Çok özgürleştirici bir adım olarak şunu söyleyebiliriz ki diyor. Her birimizin gerçekten spiritüel anlamda ne kadar gelişkin olduğumuzdan bağımsız olarak gerçekten gölge yanlarımız olduğunu, aslında farkına varmadığımız bir sürü yanımızın olduğunu bir kere ilk başta fark etmemiz çok önemli olacaktır diyor. Ve bir sürü politikacı, guru veya kendisini ahlaki anlamda çok daha üst seviyede gören insanların ne kadar çıplak kalabildiğini söylüyor. Ve bu noktada da öğrenme noktasında en temiz yol aslında onları eleştirmekten de geçmez diyor. Fakat onları anlamaya çalışmak ve onları bağışlamak, aslında yaptıklarını da bağışlamak bizi başka bir seviyeye çıkarabilir diyor. Ve dolayısıyla burada bunu yaparken de bir sürü davranışımızın aslında bilinçsiz bir şekilde gerçekleştiğini ve inançlarımızın da bizi kontrol ettiğini bu anlamda ve hatta bu bilinç dışı programlamayı da, yani programlarımızı da bu inançların oluşturduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu özellikle bu tip programlar bizi işte utanca ve suçluluğa sürükleyen bu programlardan da aslında bu farkındalık sayesinde kurtulabileceğimizi söylüyor. Diğer bir yolda diyor, yaşamımızla ilgili, yani yaşamsal öykümüzle ilgili aslında bir sorumluluk sahibi olmaya başlamamız gerekir diyor. Ve dolayısıyla hani yaptığımız şeyler ya da başımıza gelen şeylerle ilgili aslında bir noktada sorumluluk almak ve mağdur edilmenin ötesinde mağdur hisleriyle yaşamamak çok önemli diyor. Ve dolayısıyla bunu yapmadığımız bir dünyada da zaten biz çaresiz hissediyoruz ve hakikaten ne yapabileceğimizi bilemiyoruz ileriye dönük olarak diyor. Dolayısıyla ne zaman ki biz bir sorumluluk alıyoruz yaşamımızla ilgili, olup bitenlerle ilgili hayatımızda, kendimizi daha farklı davranmaya, tepki vermeye şey yapacak, itecek bir takım pratiklere ve süreçlere doğru kendimize evriltiyoruz diyor. Dolayısıyla hani yaşam başarısı daha bilinçli olan davranışlarımızı yönlendirmemiz sayesinde gerçekleşir. Ve refleksif bilinç dışında kodlanmış programların güdüsünde yaşamaktan öteye geçmek de mümkün olabilir diyor. Ben bunlara çok inanıyorum açıkçası. Ve bu anlamda da yaşamıyla ilgili daha bilinçli bir kontrol sağlamak isteyen insanlar diyor. Hem geçmiş hem de güncel kaynaklardan yararlanmalıdır diyor. Zaten kitabın temelinde de geçmiş bilgilerin, yani kadim bilgilerin bugünkü gelişmeler ışığında değerlendirilmesi ve hatta harmonize edilmesi çok önemseniyor. Bu noktada da 3 tane fundamental element var diyor. Nasıl yapabiliriz bu anlamda? Hani kendi hayatımızı, yaşamımızı, yaşam yolumuzu aslında değiştirmek için ve bu noktada da bir sorumluluk aldığımızı da kendimize gösterebilmemiz için ne yapmamız gerekir diyor. Nedir bunun elementleri diyor. 3 tane element işte biliyorsun. Bir tanesi niyet diyor. Diğeri seçimler diyor. Çok önemli. Üçüncüsü de pratik etmek diyor. Bu üçünü yapan insanlar diyor hayatında özellikle kendi içsel yolculuğunda bir takım dönüşümlere muktedir hale gelir diyor. Şimdi diyor ki niyet diyor amaç ve yön anlamında çok önemli bir deklarasyonu içinde barındırır diyor. Yani şunu yapacağım veya buna niyet ettim dediğinde aslında senin belli bir yöne doğru götürecek bir adım atmış oluyorsun. Ve bir tane eski bir deyişten bahsediyor. Eğer nereye gideceğini bilmezsen kuvvetle muhtemel oraya varırsın diyor. Dolayısıyla hani kişisel dönüşümümüz, evrimimiz bizi aslında diyor yeteneklerimize, sevdiğimiz şeylere ve yaşamımızda yeniden ortaya çıkabilecek, yeni ortaya çıkabilecek kelebek organizmasını, yani işte o tırtılın kelebeğe dönüşmesi meselesi gibi o dönüşüme doğru bizi götürecek işte misyonu da aslında teşhis etmemize de yardımcı olacaktır diyor. Ve dolayısıyla hani bu niyet çok önemli. İkincisi seçimler. Evet, yaşamımız hep seçimlerle aslında belirginleşiyor. Daha anlamlı bir hal alıyor ya da işte kendimize göre ona nasıl yaklaştığımıza bağlı olarak bazen de çok anlamsızlaşabiliyor. Dolayısıyla bu niyetleri ortaya koyduktan sonra diyor harekete geçmek ve bu noktada da seçimler yapmak Çok doğru olacaktır diyor. Dolayısıyla her gün bilinçli şekilde yapacağımız seçimler bizi daha ileri taşıyacaktır diyor niyetimiz doğrultusunda. Ve bu noktada şunu söylüyor. Spontan evrim kapsamında diyor, her birimizin hücresel ruhlar olduğumuzu ve sürekli gelişen, sürekli gelişen organizmalara sahip olduğumuzu kabul ettiğimizde şunu sormamız gerekir, icap eder diyor. Daha gelişim odağı güçlü bir dünya görüşünü hayata geçirmek için bugün nasıl bir seçim yapabilirim diye kendine sormalısın diyor. Bazıları için bu belki kariyerlerini değiştirmek olabilir diyor. Diğerleri için bir bahçeye bakmak, bahçeyi geliştirmek olabilir diyor. Veya her gün iyi bir davranış, nazik bir davranış sergilemek olabilir diyor. Dolayısıyla her bir bireyin bu seçimi bu anlamda eşsiz olacaktır diyor. Ve kendini ifade etme anlamında da en yüksek formu ifade edecektir diyor. Ve daha sonra şöyle bir şey söylemiş kitapta. Cennet aslında bir nihai hedef nokta değil. O bir pratik diyor. Yani dolayısıyla bu hani yaşamda bana kalırsa cenneti bulmak zaten önemli olan, yani öbür dünyada değil. Yaşamdaki cennete yani ulaşabilmek için de işte bu niyetle paralel, niyete koşut bir takım seçimler, günlük seçimler, bilinçli seçimler yapmak ve bu seçimlerin gereğini hayata geçirmek gerekiyor. Ve dolayısıyla çocukluktan, ergenlikten yetişkinliğe doğru geçişte kendi içsel dünyamızla, yani benliğimizle dış dünya arasında bir sürü pratikler yaparız, bir sürü egzersizler yaparız ve bu süreçlerde edindiğimiz bilgilerle de biz kendi hayatımızı aslında şekillendiririz ve kendimizi ifade etme yollarını buluruz diyor. Ve böylelikle de aslında dış dünyamızdaki olaylar da bizim içsel dünyamızı yansıtır hale gelirler. Çünkü bilinçli seçimler belki de bizi başka bir noktaya götürecek gücü, kaynağı da içinde barındırıyorlardır diyor. Dolayısıyla hani bu bölümde böyle bir bölüm olsun. Bu arada bu kitapta şey de çok güzel anlatılıyor. Yani bilinçle bilinç dışı arasındaki farklar, bilinçli seçimleri daha iyi anlamamızı belki de sağlayacak olan farklar da bu kitapta bahsediliyor. Ben o konuda da bu kitaba atıfla bir bölüm çekeceğim. Günün sonunda gördüğün gibi aslında temelde Yani bu kitabın sonunda aslında bu şu anda seninle paylaştığım bölüm. Ama çok önemli bir şey söylüyor. Bizler eğer gelişmek istiyorsak, bizler gerçekten dönüşmek istiyorsak ilk önce bize çocukluğumuzda kodlanmış olan, içimize gömülü olan programların farkına varmamız ve bunlarla ilgili sorumluluk almamız, değiştirmek anlamında bunları sorumluluk almamız gerekiyor. Ve dolayısıyla hani burada mağdur hissiyle yaşamak, kurban rolüne girmek bizim aslında bu dönüşüm yolculuğumuzu sekteye uğratacak bir şey. Bunun olmaması için olabildiğince gölge yanlarımızın da, Jung'un dediği gibi gölge yanlarımızın da farkına varmamız gerekiyor ve onları da bir şekilde kucaklayarak yaşamı süreçlememiz gerekiyor. Çünkü asıl onları biz kabul ettiğimizde gerçeğimizle yüzleşmiş oluyoruz. Yani ben bugün gölge yanımı fark ettiğimde aslında bazı kötücül düşüncelere sahip olabildiğimi veya bazı etik dışı bazı davranışlar içine girebildiğimi ya da buna girmeye niyetlendiğimi gördüğümde aslında kendimi daha iyi analiz edip nerede durmak istediğimi, değerlerimle belki çatışan bazı duygu ve düşüncelerimi de gözden geçirmeyi ve buna göre bazı değişiklikler yapabilmeyi mümkün kılıyorum kendi hayatımda. Bunu işte çok düşünmeden, okumadan, işte süreçleri anlamaya çalışmadan, işte kainatın nasıl işlediği, işte evren yasalarını belki bilmek veya bunları bilmekten önce aslında kendi iç işleyişini anlamak ve onun yasalarını fark etmek çok daha önemli olabilir. Burada dediğim gibi niyet, evet bunu herkes söylüyor, seçimler ve pratik. Bugün şunu da söyleyeyim kapatmadan. Yani benim niyetim şu mesela, şunu söylemek önemli. Bunu bulmak benim belki 47 yılımı aldı ama ben bilinç evine katkı sağlamak istiyorum. Benim niyetim bu. Yani bu niyetle bilinç evine katkı sağlama niyetiyle ben yaşıyorum. Bu niyetin vuku bulması için, gerçekleşmesi için de her gün bir takım seçimler yapıyorum. Mesela nedir bu seçimler? İşte kitap okuyorum. Okuduğum kitap eskiden kendim için okuyordum veya sevdiklerimle paylaşmak için okuyordum. Kendimi daha iyi bir insan haline getirmek için okuyordum. Ama artık bununla yetinmiyorum. Ne yapıyorum? O niyet ışığında sana ulaşmaya çalışıyorum, sana anlatmaya çalışıyorum. Ve bunun için de okuduğum şeyleri çok daha derin algılamaya, daha farklı açılardan irdelemeye ve bir sürü kitap arasında örüntü kurarak sana aslında daha hap bilgiler vermeye çalışıyorum. Hani dinlediğim podcastlerde ya da videolarda, seyrettiğim videolarda ya da konuştuğum insanlarda tam olarak işin uzmanlarından dahi tam alamadığımı düşündüğüm o ipuçlarını aslında nasıl yaşamak gerektiğini, nasıl kendinle yüzleşebileceğinle ilgili, efendime söyleyeyim, Nelere dikkat etmen gerektiğini hem nörolojik anlamda hem bedensel anlamda bunlara dönük sana bir takım aslında ufkunu açacak bazı bilgiler vermeye çalışıyorum. İşte o yüzden de işte o seçimleri de buna göre yapıyorum. Sonra da işte geliyorum burada video çekiyorum. Bunu yaptığımda ister istemez kendimi aslında değiştiriyorum. Kendi içimdeki o maladaptif, işlevsiz, yararsız yani programları görüyorum. Onları reddediyorum, onları revize ediyorum ve daha iyi bir insan olabilmek için o programlardan kendimi azade edip biricik değerlerim ve özelliklerim, karakteristik özelliklerim ve aslında mizacıma uyumlu olan bazı yeni yollar keşfedip onları uygulamaya sokuyorum. Dolayısıyla çok daha iyi hissediyorum kendimi. Belki de mutluluk reçetesi içinde bu da yer alabilir diye düşünüyorum. Sen de umarım bu bölümden kısadan ise kendine bir nasıl değişebileceğin, nasıl dönüşebileceğinle ilgili bir tema çıkarabilirsin. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal. Bay bay.